Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Öncelikle kanalımı beğenip de abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bildiğiniz gibi yavru kediler hakkında bilgilendirici ve eğitici olarak sizlere videolar çekip onları sunuyorum. Umarım bu videoda da beğenerek ve severek izleyeceğiniz bir video hazırlamış olurum. Şimdi sizi tanıştırmak istediğim bu minnak hanım Scottish Fold Blue Point ile Chinchilla yani İran kedisinin çiftleşmesi sonucu dünyaya gelmiş yavrulardan birisi. Şimdi bazı noktalar var arkadaşlar yavrular içerisinde. O da şudur, hani bazı yavrular benim için gerçekten özeldir. Daha özeldir. Hepsi özel ama bazıları daha özeldir. Mesela bu küçük hanımın ismi Kukila. Kukila o kadar çok cana yakın ki yani 7/24 kesinlikle yanınızdan ayrılmayacak yavrulardan birisi. Hep ilgi isteyen, hep sizinle oyun oynayan, ondan sonra yanınızda uyuyan o tarzda bir yavru. Şimdi böyle bir yavruyu kesinlikle hani denk gelirse size mutlaka ama mutlaka kaçırmayın. Benim için önemli olan nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yavrunun veyahut da bir hani evcil hayvanın rengi, cinsi, cismi kesinlikle önemli değildir. Bir evcil hayvan size gelip de hani şu şekilde yatıp da sizin depresyondan çıkmanıza sebep ise, hani üzgün bir halinizde aman şu ne kadar tatlıymış dediğinizde ne kadar çok mutluluk veriyorsa bir o kadar önemli bence. Şimdi şöyle söylüyorum arkadaşlar. Bu videomda da şunu değinmek istedim. Hani uygulamıştım. Onu da göstermek istedim size de. Yavrular 45 günlük olduğunda doktorunuz, hekiminiz yani veteriner hekiminiz size iç parazit için bir şurup tavsiye edecek. Hani bir şurup verecek. Bunun ismi Andizol arkadaşlar. Şırınganın 0.5 cc'sine kadar Andizol'ü çekiyorsunuz. 3 gün boyunca ardı ardına yavruya içiriyorsunuz. Ama ki saatlerine dikkat edin. Hani mesela gün içerisinde atıyorum ki saat 12'de, öğlen 12'de verdiniz. Ertesi gün saat 12'de verirseniz etkisi çok güzeldir. Yavrulardaki iç paraziti kesinlikle döküyor ve yavruların sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlıyor arkadaşlar. 60 günlükten önce Hani herhangi bir aşı, işte ne bileyim iç dış parazit, bunlara tabi olamadıkları için bu önemli bir nokta arkadaşlar. Ve bazen de işte yavrulara ekstra vitamin takviye etmek zorundasınız. İşte kemik gelişiminin güçlü olması, ne bileyim hani bünyesinin güçlü olabilmesi için vitaminler vereceksiniz. Bunun macun şeklinde olanları var. Mesela hani parmağınızı aldığınızda uzattığınızda yemeyen yavrular için şunu öneriyorum ben. Yavrunun patisini şurada gördüğünüz gibi ben burada uygulamıştım. Evet, aynen burada gözüküyor. Yavrunun patisini bir miktar buraya sürüyorsunuz. Yemeyen yavrular için ama bu. Onu işte hani kendisi yalıya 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 bir şekilde yiyor. Böyle tatlılıkları çekmek istedim, sizinle paylaşmak istedim. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videomda arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.